Selamünaleyküm. Bugün Buckshot Roulette oynuyoruz. Okunuşunu tam yapamamış olabilirim, kusura bakmayın. Oyun bayağı ünlü yani, hani bir anda yükseldi. İnce oyunu kendisi zaten. Gizem böyle hani gizem değil de gerilim dolu bir oyun, öyle diyeyim. Bayağı da sarı oyun bu arada. Ben oyunu bitirdim, videosunu çektim. Yarım saat sürdü ama kaydetmemiş. Videoyu kaydederken donmuş böyle ekran. Büyük ihtimalle oyunla alakalı bir şeydi. Ben de sildim. Sitesinden oynuyorum şu an. İnşallah kaydeder. Videoyu geçmeden önce de şeyi söylemek istiyorum. Topluluk kısmında Terraria Discord sunucumuz var. Oraya katılmayı unutmayın. Hani şu an yaklaşık bir 8 kişi yok. 5 gibi, aynen 5 5-6 kişiyiz. Aklımda 10 kişi falan var. Bakalım işte olursak çok güzel olacak. Multiplayer çekmeye başlayacağım Terraria'yı. Böyle bayağı ekiple beraber uzun bir seri çekeceğiz. Modlu, çok modlu olacak. Bayağı mod eklemeyi düşünüyorum. Bakalım. İnşallah güzel bir şeyler olacak. Neyse, oyuna girelim. Oyunu oynadığım için biliyorum ama böyle hani hala oyun şansa bağlı yani. İlk kısmı hala geçemeyebilirim. İlk kez denediğimde 5 kere falan galiba denemiştim. Zor ya. Ben şans konusunda kötüyüm zaten. Fazla da iyi değilim. Bakacağız artık. Oyuna girmesi de biraz sürüyor. Siteden de ben oyundan kaynaklanıyor sandım da sitede de aynıymış. Evet. Bu site versiyonu daha güzel lan galiba. Hani bakınca şimdi daha hoş gözüktü gözüme. Daha iyi galiba. Evet. Giriş yap diyor lütfen. Yapalım. Şimdi kağıdı alıyoruz. At gireceğiz. Ben tabii ki Amaru gireceğim. Tamamdır. Enter'a giriyoruz. Evet, oyunda 3 kısım var. İlk kısım eğitim, ikinci kısım asıl olayların başladığı. Aa, renk kısmı biraz değişik bu olayda. Daha güzel olmuş bu arada. Rengi falan açık. İki boş, bir dolu var. Dolular kırmızı, boşlar mavi. Alayım ben. Şimdi ilk kendime sıkacağım. İnşallah bende patlamaz ya. Oh, çok güzel. Şimdi %50 şans, oyun dondu lan. Şimdi %50 şans var ya ben ya rakip. Ben burada rakibe sıkayım. İnşallah ona patlar. Allah'ım lütfen ona patlasın. Ulan patlamadı. Neyse. Bana patlayacak tabii ki. Yani her zaman olduğu gibi.
Şimdi aynen. 3 dolu 2 boş var. Bir şeyler diyor da altta, anlamıyorum artık. İngilizce bileniniz okur o kısımları. Şimdi ilk rakibe ve kendi rakibe sıkacağım. Patlar inşallah ki patlaması lazım artık. Heh, sonunda be, bir can gitti. Oğlum suratı her damage yediğinde bir korkunçlaşıyor. Ah be, kaybettim ya. Biliyordum işte bunun olacağını. Şimdi 10 kere tekrar baş kısmı oynarım anasını satayım. Neyse, yapacak bir şey yok. Oynayacağız artık. O ikinci kısma geçene kadar oynayacağız. İkinci kısım gerçekten çok sarıyor bu arada ya, harbi. Eşyalar meşyalar geliyor ya böyle. Güzel özellikler var yani. Tekrar şöyle hızlı hızlı gidip yapalım. Bu arada etrafı ekstra bir yere tıklanmıyor galiba. Ben ilk kayıt almadığı, kayıt alınaman aman daha konuşamadım ya. Kayıt alınmayan video var ya, çekmiştim. İşte onda tıkladım her yere de. Ekstra bir yer yok be. Vallahi gizem falan olsaydı aslında öyle güzel olurdu da neyse. Gene aynı. Aynı gidiyor. Sonraki elde gene 2 boş 3 dolu falan gelecek. Eğitim kısmı aynı da diğer kısımlar farklı. Alalım. Kendime sıkacağım tabii ilk. Şimdi bana patlar ha. Allah belanı vermesin senin. Oğlum şaka lan, bir şaka gibi ya. Vallahi oğlum bu nasıl bir şey? <laughs> Oğlum olmaz böyle bir şey ya. Hadi oyna ya. Hep iyi kendisine sıkıyor tabii. Boş ya. Ulan bu eli kaybedemem hadi ya. İkinci kısma geçmek istiyorum hızlıca. Vallahi en zor kısım hani ilk kısım ya. Şimdi alacağım. Dealer'a sıkayım ya. Patlar herhalde inşallah, hadi bakalım. Heh, sonunda. Hadi be, bir tane daha yok. Gerçi rakibe geçti değil mi sıra? Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen bana sıkacaksa boş gelsin ya. Oh, çok iyi. Tamam. Şimdi iki dolu bir boş var. İhtimal var, boş gelme ihtimali de. İnşallah dolu gelir hadi ya. Allah'ım lütfen kazanayım da şunu ikinci kısma. Eyvallah. Ha, çok güzel. Tamam. İlk kısımdan kurtuldum. İkinci kısma geçtik. Güzel.
Oyunun sesini de bayağı kıstım rahatsız etmesin diye sizi de. Let's make this a little, he, daha fazla biraz daha ilginçleştirelim diyor oyunu. İki item seçebiliyoruz. Yo, iki item geliyor. Biz hani hangi yere geçeceğini şey yapıyoruz. Seçiyoruz. Bu arada mouse'a ne oluyor lan? Allah Allah, neyse. Knife çıktı, çok güzel. Büyüteç çıkarsa yok, tamam. Çok güzel. Kaç canımız var lan? 4 canımız var ya, aynen. Bir boş bir dolu var diyor. Şimdi ben riske atmak istemiyorum. Bir tane bira kullanacağım. Bira şey yapıyor. İçindeki mermiyi boşaltıyor. Bir dahaki mermiye geçiyor. Hop! Çok güzel. Boş çıktı. Çok güzel. Şimdi içinde net dolu var. Buradan bıçağı kullanıyorum. Damage iki katına çıkıyor hasar. Oyun versiyonu bu arada harbi daha iyiymiş de. Şey hani video kayıt almadığı için mecburen böyle yapmak zorundayım. Mouse da delirdi anasını satayım. Bir normale dönüyor. Bu oyunun kendi şeyine dönüyor. Neyse. Sıkalım bakalım şuna. Tamam, iki canı gitti. Çok güzel. Hızlı hızlı geçeriz inşallah. Ama adamda kelepçe var. O daha büyük sıkıntı ve onda da bıçak var. Bakalım nasıl yapacağına bağlı. Evet seçiyorum. Bira çıktı bir tane. Aha. Bunu tam olarak ne bilmiyorum ya. Ne işe yarıyor? Böyle Tanrı'yla haşa tabii. Tek tanrı Allah da yani <laughs> oyun işi öyle. İki boş iki dolu var. O oyun hikayesini tam öğrenmek güzel olur aslında. Onunla alakalı bir gizem videosu falan bilmiyorum, belki paylaşırım da emin değilim tam. Şimdi iki dolu iki boş vardı. İlk bir içindekini boşaltalım. İnşallah boş çıkar. Dolu çıkarsa kendime sıkacağım. Dolu çıktı. Kendime sıkacağım. Zaten cigara var bir tane. Onunla bir can doldururum yani. Evet. Çok güzel. Boş çıktı. Şimdi dolu olması lazım. İnşallah. Gene %50 şans bilemeyiz de. Patlar bence. Hadi. Oh yes. Tamam, çok iyi. Bir can kaldı. Hadi bakalım. Bir can kaldı. Ne yapıyor? Bir tane cigara gömüyor. Ah, bu kötü oldu be. Bıçak yok. Tam kullanmadı hiçbirini. Kendisine sıkıyor. Hop, boş geldi. Tamam. Şimdi yeni ele geçeceğiz. Yeni özellikler gelecek. Bıçak çıkarsa adama tek atabilirim. Tek atma ihtimalim var. Çok güzel. Hadi bir büyüteç. Ah be, kelepçe çıktı, olsun. Tamam. Buna da okeyim. 3 dolu 2 boş var.
Şimdi ilk adama ben bir kelepçeyi taksam mı? Nasıl yapsam? İlk kendime sıkayım ya da dur ya dur. Ben bu adama bir bunu bir takayım. Şu an tamamen risk alarak oynuyorum. Patlamayabilir ama bütün özelliklerim boşuna gitmiş olabilir. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ah be! Ulan sıksaydı direkt kazanıyordum. Neyse bir hakkım daha var. Sıkacağım. Adamda bu arada büyüteçle bu uçak var. Bu ikisi fena kombalanıyor. Onu söyleyeyim. Allah'tan cigara var da bir tane şey yapabiliyorum yani. Çok güzel, tamam. Bir can kaldı. Onda sigara var mıydı ya? Ha tamam, yokmuş. Güzel, can dolduramaz da. Beni bayağı canımı azaltabilir. Evet, kelepçeyi de taktı. Boş çıkardı. Dolu var şu an büyük ihtimalle. Salak bu, doluyu da çıkardım. Mal enayi geri zekalı. Boş atacak. Çok eminim boş atacak. Aa! Aa! Lan enayi bizmişiz lan ya. Oğlum nasıl lan? Hiç beklemiyordum ha. Boş olması gerekmiyor muydu ama? E bütün dolar atmış olması ki neyse. Ne çıkacak bakalım. Çok güzel sigara çıktı, canım azaldı. Büyüteç hadi bıçak. Yok, iki tane seçebiliyorum. Tamam neyse. Tek canı var. Ben kazandım galiba. Ama büyütecin ne vereceğine bağlı tabii ki. Yani eğer dolu gösterirse kazandım. Neyse ben kullansam mı ya? Kullanayım. Yeni ele geçince bütün özellikler gidiyordu galiba. Yani üçüncü tura geçince pardon. Şundan da kullanayım bir tane. Fullensin can. Çok güzel. Şimdi büyüteci kullanıyoruz. Boş lan o galiba. Ah be, neyse kendime sıkayım. Boştu galiba, yanlış görmedim. Maviler boş. Aynen tamam. Şimdi dolu çıkma ihtimali çok fazla. Ee, o yüzden rakibe sıkacağım tabii ki. Ananı gene boş geldi. İçindeki boş. Ben bittim. Very interesting. <laughs> Evet, içindeki dolu. Şerefsiz kelepçeyi de taktı ya. Of, tek atabilecekken neyse. Gene sorun yok, ölmem. 3 canım var da. Ben hatta kazanırım ya. Aynen, bana bir şey versin. Büyüteç falan bir şey versin. Kazanırım ben böyle.
Hiç sorun değil. Tamam, iki can var. Tek kurşunluk canı var şu an bunun. Sıra bana geldiği için işini kolayca bitirebilirim yani. Ne oldu? Mermi mi var içinde? Boş var mı? Yok, dolu var galiba. İki boş attı çünkü. Heh, tamam. Çok güzel. Evet, üçüncü tura geçtik. Ben hesaplamamışım bu arada mermi sayısını, o yüzden kafam karıştı da biraz. Neyse, kazandım her türlü. Son tura geçtik. Burada 4 item seçtiriyor. O yüzden biraz aksiyonlu olacak. Taktik çok önemli. Ha. Şimdi diyor sen ve ben dans edeceğiz diyor bebeğim diyor. Edelim. Şimdi buradaki olayı açıklayacağım size. Bir tık değişik bir şey var burada. Can sistemi var. Onu bir açıklamam gerekiyor. Evet, 4 özellik. For seçelim. Çok güzel büyüteçle başladık. Oo, çok güzel. Combo çıktı şu an. Kombomuz çıktı. <laughs> Bir tane daha büyüteç, çok iyi. Şu an oyundaki en iyi el bana gelmiş olabilir yani. Tamam. <laughs> Oyundaki en iyi el bana gelmiş olabilir şu an. Bu dörtlü mükemmel bir şey. Şimdi şuradaki can sistemini açıklayayım. 3 tane canımız var. Normal can. İşte onları bitirdikten sonra son 2 can kalıyor. Böyle değişik bir can. Artık kırık mı diyeyim ne diyeyim. Onlara geldiğimizde bizim can kısmımız tamamen kapanıyor. Tek kurşuna gidiyoruz. Aynı şey rakip için de geçerli. Yani o kısma girdiğimizde tek kurşunda Allah'a emanet. Bu arada adama da aynı şekilde gelmiş lan. <laughs> Ha, şimdi fark ettim. Cidden bu hani nadir bir olay bence de. Neyse, hadi başlayalım. Şimdi öncelikle büyüteçle tabii ki başlayacağım. Boş var, tamamdır. Hiç sorun değil. Adama kelepçeyi takıyorum. Bunu alıyorum kendime tak. Şimdi tekrar el bana gelecek. Büyüteçle bakacağım. Dolu mu boş mu? Doluysa çok iyi olur. Boşsa sıkıntı. Bu arada az önce yıldırım mı çarptı lan? Aa, gene boş. Tamam, bütün boşlar bitiyor galiba bende, neyse. Bütün boşların bitmiş olması lazım. Tekrar sıra bende olması lazım. Sürekli kendime attım çünkü. Aynen. Kendinizi sıktığınız zaman sürekli size dönüyor. Ama rakibe attığınız zaman direkt rakibe geçiyor. Neyse. Şimdi içinde net dolu olması lazım. O yüzden 2 damage vereceğim. Bu arada adam da bana fazla damage verecek. Niye? Çünkü içinde hala 2 dolu var. Ya şu bıçağı falan kullanırsa 3 canımın hepsini götürebilir. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Evet, yeni özellikler geldi. Çok güzel. Oo, gene bıçak. Büyüteç gelir mi? Oo, 2 bıçak. Çok güzel. Çok güzel. Ama şu bir bıçak yerine büyüteç gelseydi çok daha işimize yarardı. Çünkü adam zaten iki canını götürdüğümüzde adam tek yiyecek yani. Evet, sıra bende. Şimdi sürekli ikili ikili gideceğim. Bir kelepçe bir bıçak olarak kullanacağım. Tamam. Çok güzel. Şimdi bıçağı kullanıyorum. İnşallah dolu vardır içinde. Dolu yoksa adam beni fena bitirir bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Heh, çok güzel. İki can gitti. Tamam. Çok iyi. Şimdi kendime sıkacağım. Are you ready diyor. Neye ready? Hazır mısın? Ya kendi canı gidiyor aynen. Tamam. Şimdi tek yiyecek. O yüzden bıçağın bir manası kalmıyor ama ben gene de şey yapacağım. Kullanacağım tabii ki. İlk bir kendime sıkayım. Bu arada bu can şey gittiğinde sigara migara işe yaramıyor. Can hiçbir şekilde dolmuyor. Tek yiyorsunuz. Şimdi bir kere boş gitti. Ay, dolu gitti. Şimdi boş gelmesi lazım inşallah. Yok. Dolu geldi. Tamam, sıçtık. Tövbe estağfurullah ama harbi mokoko. Ama kelepçe aa kırıldı. As. <laughs> Ben bittim var ya, harbi bittim ben. Oh, bittim ben. Oh, iki kat çıkardı. Çok güzel. Kesin bana patlar. Dolu gelir. Boş gelme ihtimali var ya. Yok, tamam. Bir canım kaldı. Bana sıkmaması gerekiyor. Diyeceğim Tron'a dönecek. Yok, kaybettik galiba. Evet, kaybettim. Şimdi çıkaramayacağım. Tekrar aynı şeyi yapacak. Ama yok, kazanma ihtimalim de var. Bir dakika, bir dakika. Evet evet evet. Kaybetme değil. Kazanma ihtimalim de var. Oo, tamam. Kendine sıktı. Şimdi içine bakacak dolu mu diye. Doluysa bıçakla kesip şey yapacak büyük ihtimal. Aynen. Bana net patlayacak o ya. Şu an çok... Yo, kendi... Mal mısın oğlum sen? E gene boş çıktı. Allah Allah. Bu sefer net dolu vardı. Onu da söyleyeyim de yani.
Aa, boş çıktı. <laughs> Çok iyi lan. Tamam. Çok güzel, riske girmemiş oldum. Şimdi ne çıkacak bakalım. Ha, ben de mi? Ben sana bir kelepçeyi takayım. Bıçakla keselim. Bıçakla kesmenin anlamı yok da olsun. Gene bari şov yapıp bitirelim. Bitiyor olması lazım şu an. Eğer boş değilse. Çok güzel. Tamamdır. Evet, oyunu bitirdik galiba. Çok güzel. Kırmızı gözler. Hop, paramız da geliyor galiba. Money money. Açalım şunu. Evet. Bu el galiba daha iyi skor yapmış olmam lazım. Bir önceki hani kaydedilmeyen videoya göre daha iyi skor yapmış olmam lazım. Congratulations Amaru. Oo, evet, çok daha iyi yapmışım. 57 bindi kaydedilmeyen videoda. Bunda 64 bin. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım iyi geçmiştir video. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Güle güle.